Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. İyi seyirler.
Ha, ben kaçtayım?
He?
Önümde altı kişi var benim.
Ne diyorsun?
<laughs>
Ben nasıl anladım? Evi nereye attın sen?
Evde şifreli kilit var ya. Şey anahtarlı kilit var.
Şifre kilit varsa ne güzel işte.
Anahtarlı kilit var.
Ev nerede?
Sanki böyle hava ne neydi? Böyle hava ha, ha- havaalanı var ya.
Hello?
Aa, aa.
Konuşamadım ama. Aslında lokma vardı. Havaalanı var ya.
Ha.
Orada böyle bir kulak bir yer var hani. Solunda doğru. F kaç o?
F yedi, sekiz, dokuz, on, on, F on, G on.
Ha, orada orada bir küçük bir gölet gibi bir şey var bak. Altı bozmuşlar ya.
Aynen. Aha kesti. Millet yaptı.
Katılmayacağız.
Adam lootladım. Aa! Burada bir sur var. Selamünaleyküm. Er- Abi bu ne Allah aşkına, eve sur çekmiş.
Aleykümselam.
Şifre ne? Bizimki mi?
Bizim ha.
Güzel olmuş. Evde ne notları var?
Hoşuma gitti benim ya.
Ev bomboş. Güzel.
Ev boş ya. Evde bir şey yok.
Evde kurmalı tüfek var. İyi, sadece ev atmışız. Silah neyim yok.
Yok yok işte kompound var biraz. Ya lan öğrenmemişim şeyi Thompson'la takım at.
Gel bir şapla atayım gel. Gel. Aa.
Thompson'la şeyi öğrenmemişiz. Her şeyi öğrenelim.
Önümde iki tane adam var. Uy, headshot öldü biri.
Arkandan domuz geliyor kaç.
Aa, bunu D B, bu D B M B attı buraya galiba. Altı mermisi var. Ama atmaz ki, koşardı. Oo, iyi kasmışlar la abi. Şunları bir eve bırakayım da.
Bana doğru geliyor. Çıkacağım. Görmüş beni body. Body.
E S E S.
Öldü.
Ölmüştür Esat.
Aldım M P. Oy abi full. Full.
Topla gel hemen. Koruyor.
Full ben alabildiğimi aldım, kaçıyorum.
Var mı başka, aldı mı?
Var var. Abi öldüm. Adamlar iki kişi, birine çarptım. Oğlum onu hiç görmedim. İki ya da üç kişiler. Ah be, ah be.
Oğlum oyunum dondu, tam sıkacağım da kafayı yersin ya.
Abi üçünü de kesersin. Boltsun. Yeni Bolt'u at bir köşeye kaç bence, bolt'u verme. Neyli? Gidiyorum.
Kanka ikisi de Thompson ya. Şey biri S M G mi Thompson mı ne? Abi iki body'ye düştü ya.
Bolt.
Biri düştü iki body'ye, diğeri düşmedi.
Bolt iki body. Öyle mi?
Aynen. Aynen. Project vurmuşum. Önümüzde adam var. Germelini gel, germelini gel. Açık alandayım. yüz on.
Gördüm. Bir aile. Öl full charge değil. Full charge değil.
Okum bitti lan benim. Eve girdi.
Eve giriyor, eve giriyor. Gel buraya.
Eve girdi. Benim, benim okum bitti. Var mı okun?
Al.
Aşağıda gördüm adamı. Bu da burada.
Geldim, dur dur dur. Yukarıya çıktım.
Şeyde.
Gördüm karşıda. Şeye kaçıyor. Tavra kaçıyor.
Geri girdi.
Şeyin oraya gitti abi. Arkaya atla.
Arkaya atladı. Ar- atladı aşağı atladı.
Atladı mı?
Bah be.
otuz canım kaldı aşağı düşe düşe ya.
Gibi de yemeyelim gözümüze.
Aa burada burada. O ilk girdiğimiz yerde. Kestim birini. üçe okam oldu. Beni kovalıyorlar.
<laughs> Bak.
Abi dokuz can.
Bana geldi. Bana geldi benim am ölüyordum.
Ölümsüz.
Bana gel, bana gel.
Bitches. E okan mermim kalmadı. Aha. Arkada.
Ben açlamıyorum abi. Kemik ok. Bak yedim. Kemik ok.
Rastgele sıkıyor vuruyor. Gel buraya, gel buraya.
Abi kafayı kaldırıp bakamıyoruz ki.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Vallahi ölümsüz ya. Ben de vurdum.
Adamın dibinde adam.
Senin var ya. Seni var ya. Benim kapımda bir daha odun katma. Gel buraya. Ha, ölüyorum. Mustafa help me.
Geliyor.
Çabuk çabuk kovalıyor beni.
Eve doğru gel.
Üç can kanamaya düşeceğim.
Ne oldu? Kapıyı niye kapatırsın? Gel.
Aa, sana sana. Vurdum bir. Vurdum iki. Ha ha ha.
Çekil çekil. Çekil oğlum. Var bot diyor lan.
Ölüyorum. Kanamaya düşüyorum.
Fucking noob. Fucking noob. Fucking noob. Fucking.
Full dead yapacağım.
Сука, блядь.
Aha üç kişi. Birbirine giriyor hepsi. Aha düşürdü birini. Aa kurtarmış baltayla ona giriyor. Balta aldım. Yarı oto çıktı.
Beni kovalıyorlar ya.
Aha öldüm. Bura full dead. Bura full hepsi dead.
Sen adam, senin kankileri beni kovalıyor. Ah be, kanamaya düşeceğim.
Kaçma gel buraya. Abi adam nasıl ölmüyor? No, I'm friendly. What? Why shot me? Aha adamı evin içinde kestim adamı. Allah'ım kanamaya düştüm ben de. Koyun kadar. Öldüm ya.
Vuramadım ya. Nasıl ya? Öleceğim ha. E, vurdum kanka.
O da öldü, o da öldü.
E S attım, E S attım. Tutsana beni.
O da öldü, o da öldü.
Aa, ha sen misin lan? Bu. İsmin görünmüyor.
Bir şeyin arkanda. Ver oğlum malzemeyi. Oy. Şurada aşk kasmış abimiz. Yürü yürü yürü.
Yürü yürü. Başka? Lan şuna vur, şuna vur.
dört K taş.
Öleceğim. Kaya atıyor.
Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
<laughs> Bir tane daha biri var herhalde burada.
Aa, o adamlar o adam evin içinde diğeri. Aa çıktı.
Evin içinde, evin içinde. Dur alevle şey akıyor bana.
Diğeri evden çıkacak. Onun lootunu alıyor.
Kemik ok diyor ya. Girme girme, evkası var.
Yani yanıyorlar orası şu an yanıyor.
Çekil.
İki kişiler içeride.
Çekil sen geri çık. Evden çıktı, evden.
Bekle bekle.
Evden.
Öldü biri. Diğeri de öldü herhalde, bilmiyorum. Sen eve bak kanka, eve bak. Öldü bura, öldü bura, öldü bura. İkisi de tertemiz. Lootluyorum ben bakarak o.
Çıktılar. İki kişi. Eokan üstüme koşuyorlar. Senin eve girecek biri. Giriyor eve biri. Abi help me. Eokan üstüme koşuyorlar.
Biri düştü.
Kaçırdı. Öldüm.
Oğlum çekilsene önümden ya. Lan ne adamsın.
Ee, alt patlar da geldi.
Altı patları geldi, ben altı patları oynayacağım, kaçtı.
O adamı kessene. Üstümde hurda var. Şey var. Dönüşüm var. Hafif makinalı var. Aa orada sana doğru geliyor. Şakasın ya.
Niye kanka bir anda durmuşsun ki orada ya?
Aldım.
Ah be.
Hafif makinalı var. Compound bow'lar falan duruyor. Kesiyorum onu. Bak bak bak. Bana tek atıyor bak. Sonunda.
Öl lan, ölmedi. Ölmedi.
Aldım. Kaç canı var?
Bakamıyorum combat log'dan şu an. Yenilenmedi. Kanka o yapıyor. Ölmedi.
Vurdum bir tane. Ölmüş olabilir. Öldü abi. Öldü öldü. Arkadaş ona gidiyor.
Koşuyorum.
Ama arkadaş da var. Diğerleri de aldı. Gel beni kaldır.
D'den doğdum. Diğer yatakta doğdum. Geliyorum.
Arkadaşını kaldırıyor. Geliyorlar. Benim lootuma geldi. Lootluyor. Oy headshot. Oy.
İnşallah ölmem ya. Kaç abi, çatışamadım.
Abi ceset bug'a girdi ya.
Aklım nerede benim ya? Öleceğim. Abi ben öldüm, o da öldü kanka. İki, iki, iki tane adam.
Harbi mi?
Vallahi ikisi de gitti. Full dead değil ama ikisi de.
Yetişmeye çalışıyor.
İnşallah kalkarım, açtım susuzluğum full. Abi inşallah onlardan kalkan olmaz ya.
İkisi de mi öldü?
İkisi de öldü de Won'da ikisi de. Full dead değil.
Biliyorum.
Senin lootunu mu alayım adamları mı ilk önce? Adamlar nerede?
Beni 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 al.
Aa burada. Body. Devam.
Benim revolver.
Body düştü bir.
Tamam bende de revolver var.
Öldü iki. Oy full abi bu.
Benim üstümdür kanka. Baya yakınım. Geldim sahile.
Ayı kovmalıyım.
Şey yap.
Tamam.
Bir güven al orayı, güven al gelelim.
Ben aldım alıyorum kaçıyorum abi. Revo'yu da aldım. Mermi yok herhalde.
Bekle beraber gidelim. Aynen bir silah. Bir tane mi ne olması lazım.
Ha. Onu da adam sıktı. Başka loot yok mu burada?
Sen benim üstümü aldın mı?
Ben adam lootladım. Adam seni lootlamıştır. İkinci kestiğin adam nerede? Çıkak hemen. At da burada.
Tamam sen ata bin git, ben onlara bakayım.
Body. Eve gidiyor herhalde. Bir aylı adam daha var. Öldü bir.
Uğraşma kanka, bin git işte ya. Üstünde yere alacak yer var mı zaten?
Var var. Var da diğerine kesmiyorum. Market tarafında adam. Domuzu momuzu kesti o kadar falan. Doğru olabilir.